Selamünaleyküm arkadaşlar. Tavukların Dünyası kanalından hepinize kucak dolusu sevgiler. Bugün yeni bir video ile yine karşınızdayız. Kanalımızı ilk defa izleyen arkadaşlarımız varsa abone olup destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Dostlar, sizler de videolarımızı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Dün de bir arkadaşımız yorum yapıyor. Yani diyor o kadar çok yorum var. Like'lar daha az dedi. Yoruma bir cevap yazmadım arkadaşlar. Gerçekten doğru, haklı, unutuyoruz herhalde. İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bizler de iyi olmaya çalışıyoruz. Bugün burada tipik bir Almanya havası. Bizim buradan yağmurumuz eksik olmaz arkadaşlar. Maalesef gündüzler yirmi derece, geceler on beş derece falan oluyor bu aralar. Ama full yağmur. Önümüzdeki haftada yağmurlu gösteriyor hava durumu. Hayırlısı olsun diyelim. Cenab-ı Hakk'ın takdirinden sual olunmaz. Öyle diyerek yavaş yavaş kümesimize gidelim. Normalde tavuklarımı salmıyorum bu tip yağmurlu havalarda. Bütün hepsinin yem ve sularını değiştirdiğim için arkadaşlar orta alanda olanlar dışarıya çıktılar. Dışarıda olanlarımız zaten ortada olanlar iki artı bir Serama grubumuz var. Şencan ve ekibi. Akbey var burada, cüce koşin horozumuz ve gümüş hibrit kızımız var bir tane. Ve iki tane cüce koşin tavuğumuz ve de bir de deli ormanlımız var. Dün yorumlarda bir arkadaşımız soruyordu. Evet, deli ormanlı bu. Diğer eşi de bu. Öbürü de dışarıda. Abi sen Bulgaristan göçmeni misin? İsmini Deli Ormanlı koymuşsun diye. Ona da cevaben ben Bulgaristan göçmeni değilim. Türkiye'de Nevşehirliyim. Doğma büyüme İstanbulluyum. Bunun adını bu şekilde koymamızın sebebi çok değerli sevdiğim bir takipçimin isteği üzerine koydum. Takipçi demek pek doğru olmuyor. Ben bunları doğru bulmuyorum. Bizim ailemizin bir üyesi, bir abimizin isteği üzerine ben onu koydum. O kendisi Bulgaristan göçmeniydi. Kendisine de buradan çok çok selam olsun İsmail Delik abime. Diyerek şöyle videomuza başlayalım. Çekimimizi üç boyuta geçelim arkadaşlar. Ki daha geniş bir görüntü sizlere sergileyebileyim bu şekilde. Şimdi kanalımızı ilk defa izleyen arkadaşlarımız varsa onları bilgilendirmek babından kümesim dokuz metrekare arkadaşlar. üç metreye iki doksan, yani üç yirmi öbür taraf, bu tarafta yani şöyle karşıdan bana doğru iki doksan, sağdan sola doğru aşağıya doğru da üç metre yirmi santim. Yani üçe üç diyelim. dokuz metrekare ve dokuz metrekarenin içerisinde gördüğünüz üzere üç, altı, dokuz bölme bu karşı tarafa ve dört tane bölme de bu tarafa yaptık arkadaşlar. iki katlı bu tarafa, buradakilerin üst katları tavalı.
Şimdi toplamında kümesimizde bu dokuz metrekarede bu bölmelerle yüze yakın hayvanımız var. Aşağıda ana kucağında olanlar var. Onları da getirdiğimiz zaman komple tamamı, bir önceki videolarda ana kucağında olan civcivlerimiz belli. Onları da buraya getirip hepsini yerli yerince dağıttığımız zaman arkadaşlar komple elimizdeki hayvanların tamamı yüze yakın, yani doksan sekiz galiba yanılmıyorsam, tam da saymadım. Bunlardan size bahsetmek istiyorum. Kümeste damızlık kafesleri nasıl olmalı? Biz buraları bir metreye bir metre her bölme ve yükseklikleri altmış beş santim olarak kurduk. Bu bölmelerin içinde üç artı bir, dört artı bir, beş artı bir rahatlıkla beslenilebilir. Çünkü bizim kümesimizde beslemiş olduğumuz hayvanlarımızın tamamı cüce ırklar. Elimde tek büyük ırk olarak Amerikanolar var. beş tane burada var ve yedi tane burada var. Onlar için bir önceki videoda bahsetmiştim dışarıya kümes yapacağım diye. Onlar için yapacağım yer şurası arkadaşlar. Şu kalasın genişliğinde bu büyük dik olanın buraya kadar gelip şöyle karşıya doğru iki metre uzunluğunda, biraz da şöyle bir buçuk metre yüksekliğinde bir yer yapmak istiyorum. Güzel şöyle çatılı farklı bir kümes yapımı da oraya yapmak istiyorum. Ve elimizdeki olan on iki tane Amerikano'yu burada beslemek istiyorum. Bu konuda da bilginiz olsun. Onu da herhalde muhtemelen şöyle önümüzdeki ay falan yaparız diye düşünüyorum. Şu anda daha yarkalar büyüme aşamasındalar. Hele onları bir büyütelim. Ondan sonra yapacağız inşallah. Elimizde toplamında sayı ve adet olarak en yüksek olan ispençler. altı tane burada, on bir tane de aşağıda ana kucağında var. Onları bu orta alanda buraya farklı bir tüneklik sistemi uygulayacağız. Ve buraya da şu köşeye, yemin durduğu yere, daha önceden de bahsetmiştim. Buraya yukarıya doğru kat be kat şu fişin olduğu yere kadar da folluklar yapacağız arkadaşlar. on yedi tane ispencimizi bu orta alana salacağız. Onlara güzel buraya folluklar yapacağız inşallah. Şimdi diğer on üç tane bölmemizde de, yani şöyle söyleyelim. on iki tane Amerikano'yu dışarı aldık. on yedi tane ispencimizi orta alana aldık. Etti yirmi dokuz, otuz diyelim. Geriye kalıyor ortalama yetmiş tane anaç grubumuz. Komplesinde on üç bölmemiz var arkadaşlar. Onu da on üçe böldük mü ortalama üç artı bir, dört artı birlerle komple bölmelerimizi doldurmuş oluruz. Böyle bir hesap yaptım kafamda. İnşallah hayırlısı olur. Şimdi bu bölmelerde bölmelerin büyüklüğünü anlattık. Cüce ırkları bu şekilde rahatlıkla besleyebilirsiniz diye de söyledik.
Yemlerini, sularını ayarladık. İnşallah ilerleyen zamanlarda kafamda bir otomatik suluk sistemi yapmak da var. Onu tabii acele etmiyorum. Zamanı geldiğinde, çünkü burada kışları eksi on beşleri rahat görüyoruz arkadaşlar. Her ne olursa olsun otomatik suluğun bidonunu ben şöyle üst kata bırakmak istiyorum, çatının üzerine. Yani altmış litrelik bir bidonum var burada. Onu dışarı bıraktığım zaman kesinlikle donma olacaktır. Yani ben normalde kışları bu soğuklarda içeride infrared lamba, ısıtıcı lamba yakıyorum. Bunu icap ediyorsa ikiye çıkarıyorum. Çıkardığım halde, içeride ısıtıcı yaktığım halde ve kümesim izolasyonlu olmasına rağmen sularımda donma oluyor arkadaşlar. Sularımda donma oluyor. O yüzden otomatik suluk taraftarı pek değilim. Ama şimdi senenin diğer kalan bölümlerine bakacak olursak, yani iki ay, üç ay bu şekilde donma sıkıntısı yaşayıp diğer kalan dokuz on ayda rahat etmek istiyorsak otomatik suluk en güzeli. Çünkü adetler çoğalınca şimdi fazla büyük suluk koysam onlar da çok şey yapıyor. Yer kaplayacak o şeylerin içinde. Bir buçuk litrelik sulukları koyuyorum bu şekilde. Bunları da günlük değiştiriyorum. Zaten suları da ne kadar tazelersek o kadar avantajımız olur bizim için arkadaşlar. Şimdi gelelim kümesimizdeki beslemiş olduğumuz tavuklarımızın şu anki maddi değerlerine. Şöyle baştan başlasak zibritlerimiz. Şimdi arkadaşlar Almanya şartlarına göre ben bunları sizlere söyleyeceğim. Türkiye'de bunlar ortalama, ben bunun Türkçesine çevireceğim sizlere. Şimdi mesela bu gümüş zibritler yirmi euroya da burada bulabilirsiniz. elli euroya da bulabilirsiniz. Yani bu aralıklarda değişiyor. Kümesimde bulan bütün, bulunan bütün ırkların yirmi eurodan elli euroya kadar fiyatları mevcut. Şimdi ben aldığım bütün tavuk ırklarının hepsi gerçekten kaliteli ırklar. Buradaki beslemiş olduğum tavukların birçoğu sergiye giden, sergiye hazırlanan kişilerden aldığım yumurtalardan çıkarmış olduğum civcivler. Yani bunların tamamını ben kendi kuluçka makinemde çıkardım. Burada bir tane bile dışarıdan anaç olarak almış olduğum bir tane bile hayvanım şu anda yok. Kalmadı artık yani. Onların hepsini de eledim.
Şimdi ben yumurta olarak aldım. Buradaki almış olduğum yumurtaların birçoğu iki euro, iki elli ve üç euro gibi rakamlardan tek bir kuluçkalık yumurtasına verdim. Bugüne kadar tabii bir de eski kuluçka makinamızda hezimete uğradık. Toplamında dört yüz elli yumurtaya yakın bir yumurta almışım arkadaşlar. Ve elimde maalesef dört yüz elli yumurtanın sonucunda kalan şu anda yüz tane hayvan var. Bayağı bir hezimete uğradık. En son İBA kuluçkayı aldık. Orada rahatladık. Biraz yüzümüz güldü arkadaşlar. Şimdi onları geçiyoruz. Kümese yaptığımız masrafları geçiyoruz. Her şeyi geçiyoruz. Şu anda bu yumurtalar makinadır, kümes yapımıdır. Yaklaşık iki bin beş yüz euroya yakın, yani yirmi beş bin T L'ye yakın bir masraf yaptık buralara. Bunların hepsini bir kenara koyalım. Ve en son şu anki elimde bulunan hayvanların ortalama fiyatları, yani ben hep kaliteli olanlarını aldım. Ortalama bunların anaçlarını ben kesinlikle bunlar büyüdüğü zaman elli eurodan aşağıya kimseye vermem arkadaşlar. Yani şöyle yuvarlak hesapla kümeste dokuz metrekare bir kümeste yaklaşık yüz tane hayvan, ortalama elli bin T L'lik hayvan besliyoruz. Gördüğünüz üzere. Şöyle dokuz metrekarede elli bin liralık hayvan beslenir mi? Evet arkadaşlar, bu şekilde bölmeler yapıp bu şekilde büyüklüklerde bölmeler ayarlayıp onlara ve bu gruplara böldüğünüz zaman bunları besleyebiliyorsunuz. Daha önceki videolarımızda paylaştık. Tek tek tekrar başınızı ağrıtmak istemiyorum. Şöyle yakın çekime geçeyim. Bir grubumuz gümüş zibritler. Kabadan gideceğim arkadaşlar. Burada altı tane var. Bir grubumuz Japonezler, altı tane var. Bir grubumuz kel habeşler, beş tane var. Bir grubumuz altı ispenç, iki sultan, sekiz tane var. Bir grubumuz beş tane Americano burada var. Şuradaki üç kat komple üç artı bir dörderden, ikisi dört, üç artı bir cüce koşinler. Altta da üç tane sade cüce koşin tavuk ve bir serama tavuğu var. Evet. Şurada da görüyorsunuz ortada iki artı bir deli ormanlı orada. Burada bir telaşe var. Benim <laughs> beklediğim kızlarımız artık kılavuz yumurta atacaklar. Yumurtaya başlayacaklar. Onlar için deli ormanlı tüneyen başında. Biraz önce de kızımız oradaydı, orayı bekliyordu. Bunlar da yumurtaya başlayacaklar muhtemelen, inşallah yanılmam. Yarın öbür gün inşallah bunu da sizlerle paylaşırız arkadaşlar. Burada bu şekildeler. Burada iki tane kekliğimiz var arkadaşlar. Kekliklerimiz kıymetli, değerli. Ama onlara ayıracağız, ayrılacağız arkadaşlar bunlarla. Kekliği ben değil, karşım komşum Mevlüt abimde devam edeceğiz keklikleri. Onunla beraber besleyeceğiz, onunla orada besleyeceğiz inşallah.
Burada yine bir iki artı bir cüce koşinimiz var. Dışarıda görmüş olduğunuz gibi bahsettiğim o black motletleri bu akbeyimize vereceğiz. Bir tane gümüş sibritimiz var. Diğerleri büyüdüğü zaman onları birleştireceğiz. Karşıda iki artı bir Amerikan Serama grubumuz var. Şimdi aşağıda ana kucağında nelerimiz var? Aşağıda ana kucağında sekiz tane daha seramalarımız var. Bunların dört tanesi Amerikan Serama, dört tanesi de Malezya Serama. Malezya ayam Seramaları var. Artı onun haricinde on bir tane ispenç var aşağıda. Bir tane sultan var. yedi tane daha Amerikano var. Onlar şu anda bir aylık oldular. Seramalarımız iki aylık oldular ama onları çıkarmıyorum daha buraya. Seramalar biraz hassas arkadaşlar. Onun haricinde dokuz tane sabelpotumuz var. Sabelpot ırklarımız da var. Yani kümesimizde on on bir ırkla toplam elli bin T L değerinde hayvanımız mevcut ve bütün hepsini bu kapasitenin içinde besliyoruz. Bu şekilde ufak metrekarelerde de çok farklı işler yapılabiliyor arkadaşlar. Yani bunu tasarlamak, bunu yapmak gerçekten çok mükemmel. Altlarını bilerek tavalı yapmadım bütün bu bölmelerin. Şunu söylemek istiyorum. Hayvanlarımın tamamen kafes sisteminde beslemek istemediğim için arkadaşlar. Tabii kendim rahat ederdim tavaları yapsaydım. Pisliklerini tavayla alıp altlarda böyle talaşla bilmem neyle uğraşmazdık. Sık aralıklarla bit ilaçlaması yapmak zorunda kalmazdık. Ama ben beslemiş olduğum hayvanlarımın da rahat ve huzurlu olarak beslemelerini, istedi-, beslenmelerini, yaşamalarını istediğim için bu şekilde onlar eşelenebiliyorlar. Ve benim burada bahçe imkanım var. Ben hayvanlarımı gün gün üç grup, dört grup devamlı dışarı çıkarıyorum arkadaşlar. Şu anda herhangi bir kuluçkalık yumurta, zaten ticaret yapmadığım için herhangi bir kuluçkalık yumurta da almayacağım için bazı grupları zaten beraber ortaya bıraktım. Kendini kurtarmış gruplara. Diğerleri yarkalar olduğu için onları onlarla beraber bırakmıyorum. Onları ayrı ayrı tek tek iki iki kendim devamlı dışarı alıyorum. Önümüzdeki günlerde havalar güzelleştiği zaman da bunları da tek tek sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bu iş öncelerden şöyle söyleyeyim sizlere. Sizler için daha da büyüttük. Sizler için daha fazla ırklar aldık kümesimize ve böyle kümes inşa ettik. Daha öncesinde sadece ufak çaplı bir hobi kümesim, hobi tavukçuluğu yaparken bu şekilde YouTube mecrasına girdikten sonra siz değerli dostlarımızla tanıştıktan sonra arkadaşlar, siz değerli dostlarımıza daha farklı çeşit, daha farklı ırk ve daha farklı güzellikleri sergilemek namına böyle bir işe kalkıştık. Bizler de araştırdık.
Bizler de araştırarak öğrendik. Yavaş yavaş tecrübe sahibi oluyoruz. Öğrenmenin yaşı yoktur diyoruz. Her yeni gün yeni şeyler de öğrenmeye devam ediyoruz. Ve kendi öğrendiklerimizi sizlerle paylaşıyoruz arkadaşlar. Ümit ediyorum ki sizler için faydalı bir video olmuştur. Ümit ediyorum ki videoyu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Gurbetten kucak dolusu selam ve sevgiler.